Karavana Başlıyorum'dan herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte karavanlarda çokça gerekli olan ve çok fazla talep gören bir ürünü tanıtacağız sizlere. Truma Gaz Level Check ürünümüz. Bu ürün nedir? Biliyorsunuz ki karavanlarda ısınma, sıcak su ve ocak gazla çalışıyor. Ve bir kampa gittiğimiz zaman bizim bulunduğumuz süre içerisinde tüpümüzün ne kadar yeteceğini önceden bilmemiz çok büyük önem taşıyor. Özellikle de ısınma konusunda gece uyuduğumuz zaman tüp bize yetecek mi, aman gece tüp biter mi, içerisi soğur mu konusu karavanlarda bir muamma oluyor. O yüzden bu ürün bizim imdadımıza koşuyor. Önceden tüpümüzün ne kadar kaldığını tespit edip ona göre yedek tüp almamız gerekiyorsa yedek tüpümüzü alıyoruz ya da karavanı varsa elektriğe bağlıyoruz vesaire. Şimdi bu ürünü hep beraber sizlerle birlikte nasıl çalıştığını görelim. Ürünün kutudan çıktığı hali bu şekilde. Şöyle tuşuna basıp başlatıyoruz. Işık yanıyor gördüğünüz gibi. Şöyle dik bir şekilde 90 derece tüpümüzü de deniyoruz. Şöyle basıyoruz. Kırmızı. Kırmızı gösteriyorsa burada tüp yok, gaz yok. Bakıyoruz. Burada da yok. Gördüğünüz gibi şu anda yeşil yandı. Burada neyi görmüş oluyoruz? Biz bu ürün sizde olduğu süre boyunca bir günde ne kadar tüp kullandığınızı anlayacaksınız. Nasıl? Bu ürün sizde olduğu süre boyunca şunu siz gözlemleyeceksiniz. Tüpün en son yeşil yandığı noktada bakacaksınız. Bir sonraki gün nereye kadar gelmiş tüp? Örnek veriyorum, bir parmak azalmış. Yani siz demek ki bir günde minimum bir parmaklık gaz harcıyorsunuz demektir. Dolayısıyla sizin daha sonraki günlerde ne kadar tüp size yeteceğini çok iyi anlayabiliyorsunuz bu durumda. Mağazamıza gelen misafirlerimiz ilk defa karavan alanlar veyahut da soruyorlar bize işte ne alalım, karavanda bize ne gerekli olur diye. Bizim ilk önerdiğimiz ürünlerden birisi oluyor Truma Gaz Level Check. Sizin de bu ürünü seveceğinizi ve iyi ki aldım diyeceğinize eminiz. Bu ürünü hem Çekmeköy mağazamızdan hem de www.karavanabasliyorum.com web sitemiz üzerinden rahatlıkla ulaşabilirsiniz.